Nasıl yani? Gönül gerçekten... <laughs> Gerçekten hamile mi?
Evet çocuğum. Ay kaç kere söyleyeceğim. Hamile. Anlamıyor musun?
Ya anlıyorum da yani bana hiçbir şey söylemedi.
Yani...
Vay be! Vay be, ben şimdi babam oluyorum. Hı?
Ay, ne yapıyorsun çocuğum, dur.
Ne yapayım efendim, öpüyorum sevinçten. Bir dakika, ben ne yapayım o zaman? Şey yapayım. Gönül'ün yanına gideyim değil mi? Gönül'ün yanına gideyim.
Dur.
Aman.
Gönül'ün yanına gitme.
Niye?
Çünkü haberi yoktu ondan.
Nasıl, hamile olduğundan haberi yok mu?
Ay, saçmalama Metin. Tabii ki haberi var. Ama o şeyi bilmiyor. Yani benim sana söylediğimi.
Ha.
Onun için de önce benim gidip konuşmam lazım.
Anladım. Tamam canım benim ya. Üf, sürpriz yapmak istiyor demek ki bana.
Bak, şimdi bana bir söz vermeni istiyorum. Şimdi o sana bunu söyleyene kadar sen bilmiyormuş gibi davranacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Söz mü?
<laughs> Söz.
Erkek sözü.
Erkek sözü. Günaydın benim bir tanecik aşkıma.
Saat kaç?
Saatlerimiz 7 çeyrek geçiyor.
Daha 15 dakika var. Beni buçukta kaldırır mısın aşkım?
Olmaz. Şimdi buçukta kalkarsak ne yapamayız Gönül? Kahvaltımızı yapamayız değil mi? Böyle bir şeyler atıştırıp çıkarız evden. Ne yapıyoruz biz? Önce güzelce kahvaltımızı yapıyoruz. Hadi bakalım.
Metin, bir yumurtayı da sütle çırpacak mıyız?
Aa, ben yumurtayı katı yaptım ya. Sen rafadan mı isterdin? Dur hemen yapayım, tamam.
Metin. Ya ne oluyor böyle yatağa kahvaltılar falan, hayırdır?
Yani şimdi karımıza da bir kahvaltı hazırlayamayacak mıyız ya Gönülcüm? Lütfen yani. Hadi hop. Tostunu alıyorsun. Portakal suyunu da iç bakayım. Sen içeceksin ki o büyüyecek. Hadi. Hadi aşkım.
Ne bilecek?
Büyümek.
Metin'cim bak daha afyonun patlamamış. Ne diyorsun hiç anlamıyorum bile yani.
Ya aşkım kahvaltı yap diyorum ya. Ne güzel kahvaltı hazırladım sana.
Tamam ben bir önce yüzümü yıkayayım, bir dişimi fırçalayayım. Sonra yaparım kahvaltı.
Aman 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 Gönül ne yapıyorsun ama ya? Ben alırım ya. Al aşkım. Giy. Tamam. Hadi. Sen yüzünü yıka, dişlerini fırçala, ben senin yumurtanı soyuyorum. Tamam mı aşkım? Hadi. Hadi. Hı. Hadi bakalım. Aşkım benim.
Heh, geldim canım.
Hı.
Aman da benim karıcığım ne güzel olmuş ya. Ya kıyafetin de ne kadar yakışmış, gel öpeceğim. Gel.
Bu mu?
Ha?
Aa, hani sen bu elbiseden nefret ediyordun? Hatta alırken burnundan getirmiştin yani. Bu ne biçim renk? Bunun göğsü çok açık filan.
Yok sevgilim ya, karıştırıyorsun, olur mu hiç? Ben hiç öyle şey yapar mıyım ya? Saçmalama ya. Heh.
Hiç hayatta yapar mısın?
Hoş geldiniz Sevgi Hanım.
Aha anne.
Merhaba, hoş bulduk Metin'ciğim.
Neyse akşam görüşürüz.
Görüşürüz çocuğum. Ay biraz sıcak dışarısı.
Ne oluyor anne?
Ne oluyor? Hiçbir şey olduğu yok.
Ne şimdi bu samimiyet filan Metin'le?
Ha. Ne olmuş canım? Kayınvalidesini seviyor çocuk. Ha, ne var bunda? Ben de onu seviyorum. Neticede damadım.
Damadın mı?
Ay, hiç anlamıyorum. Ne var bunda bu kadar şaşıracak?
Ne bileyim anne, anlamadım. Yani sabahtan beri Metin bir sevgi pıtırcığına dönüştü. Yani uyuyorum geliyor kahvaltı getirmiş tepside filan. Sonra geliyor seni görüyor hiç surat yapmıyor. Hele sen ona hiç yapmıyorsun. Anlamadım.
Canım niye neşesini kaçırayım çocuğun? İnsan her zaman baba olacağını öğrenmez ki.
Ne? Ne babası?
Şam babası. Ne babası olacak kızım? Çocuğu oluyor adamın.
Ay anne ne diyorsun sen Allah aşkına ya?
Aa korkma korkma bir tanem benim. Çocuk başka kadından değil senden.
Ha iyi canım o zaman. Korkulacak bir şey yokmuş. Anne çıldırtma beni Allah aşkına. Yani şunu başından bir doğru dürüst anlatır mısın?
Ay sen gene bana bağır. Ben seni ta nerelere gitmekten kurtarıyorum.
Nasıl yani?
Gönül hamile dedim. Hemen yuttu seni şapşal.
Ya hayır anne ya. Uf.
Ay niye böyle yapıyorsun kızım? Ne var bunda?
Ya anne nasıl böyle bir şey yaparsın? İnanamıyorum sana ya.
Ne yapsaydım? Seni ta oralara götürmesine izin mi verseydim? Gönül, bak bundan sonra benim sözümden dışarı çıkmayacaksın. Tamam mı? Böyle bir müddet idare edeceğiz. Hah?
Anne hayatta olmaz böyle bir şey yani. At kafandan. Akşam Metin gelsin başından anlatacağım her şeyi doğrusuyla.
Tamam, tamam. Sen her şeyi başından anlat ona. Artık Afyon'dan mı, Mardin'den mi? Yılbaşlarında, böyle bayramlarda bana kart atarsın.
Anama ana diyesin, babama baba diyesin, sen bize gelin gelesin. Nerede kaldın nazlı yarim vay? Nerede kaldın kibar yarim vay? Baba oluyorum be! Baba oluyorum be! Woo! Woohoo!
Günaydın annelerin en güzeli. İyiyim iyiyim. Yok be, terfi falan almadım ama anne yani çok daha güzel bir şey oldu. Yok söyleyemem. Ya aslında yani söylerim de şimdi Gönül benim bildiğimi bilmiyor. Ya Gönül de size söyler zaten be. Anne. Gönül hamile. Bir sen bir ben bir de bebek. Lay la la lay. Alo sevgilim aşkım bir tanem söyle.
Ben yoldayım. Eve dönüyorum. Ya işin bittiyse hemen gelir misin sen de? Ya seninle konuşmam gereken bir şey var da.
Tamam hayatım hemen geliyorum ben. Tamam. Söyleyecek sonunda. Şaşırmış gibi yapmam lazım. Vallahi Gönül bir anlarsa yanarız. Dur bakayım. Metincim ben hamileyim. Ha? İnanmıyorum Gönül ya. İnanmıyorum ya. Gönül beni kandırıyorsun değil mi ha? Ha? Oha oğlum oha ya. Abartma ya. Böyle biraz doğal olman lazım. Metin ben hamileyim. Ne? Yok. Yaparsın oğlum sen hadi. Erkek için mavi, kız için pembe ve Gönül'ün sevdiği renk sarı. Evet. Şimdi annemiz gelecek bize ben <laughs> hamileyim diyecek. Biz de bilmiyormuş gibi yapacağız.
Metin,
Aşkım, geldin mi?
ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım, seni bekliyordum. Sen arayınca yani merak ettim. Hemen geldim. Yani ne diyeceksin bana?
Ben ya kirayı diyecektim şu kira işini konuşup halledelim diyecektim.
Kirayı mı? Ha. Onu ev sahibiyle konuştum işte ben, yani halledeceğiz. Biz ödeyeceğiz artık.
Tayinini istemiştin sen. O ne oldu?
Aşkım sen onları hiç düşünme ya. Her şey çok güzel olacak. Sen üzme kendini, tamam mı? Başka bir şey söyleyecek misin bana?
Yok, ya ben bir şeye geç kaldım. Oraya gideyim geleyim sonra konuşuruz, olur mu? Hadi çıkıyorum ben.
Tamam.
Bay bay.
Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka olamam ben hiç kimseyle. Lay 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 lay. Hani gözlerin var ya.
Metinciğim.
Ray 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 ray. Senin gözlerin var. Ne oldu buna be?
Metinciğim ne yapıyorsun sen?
Aşkım yardım ediyorum sana. Niye kapattın?
Şu makineyi bir bırakır mısın?
Bırakayım.
Şöyle gelip bir oturur musun? Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Hı.
Metinciğim.
Hı.
Şimdi aslında benim haberim yoktu bundan baştan.
Hı hı.
Yani olsaydı zaten iş bu noktaya asla gelmezdi.
Tabii.
Yani böyle bir şey nasıl söylenir bilmiyorum ama...
Aşkım birdenbire söyle.
Metin ben...
Heh. Hay. Söyle sen ya.
Hadi bakalım. Bak kapıyı...
Ya hay Allah'ım ya Rabbim, kim bu saatte ya?
Sürpriz!
Anne, baba.
Oğlum.
Anneciğim ya.
Nasıl sevindik bir bilseniz.
Hoş geldin.
Merhaba canım.
Ay güzel kızım.
Hoş geldin.
Baba ya.
Allah analı babalı büyütsün. Ben şimdi dede mi oluyorum?
Baba ne yaptın ya? Gönül bilmiyordu ki benim bildiğimi.
Ya kızım kusura bakma, çok heyecanlıyım.
Yok efendim, ne kusuru, estağfurullah.
Vallahi bozuldum tabii. Benim senden duymam lazımdı ama biliyorum ben de aslında.
Canım ne var bunda bozulacak? Hiç böyle şeyler saklanır mı? Ay ne iyi etmiş de söylemiş Sevgi Hanım. Sabaha kadar burada böyle duracak mıyız? Hadi içeri geçelim de torunum için neler yaptım göstereyim size. Hadi.
Aa ne yaptın?
<laughs> Ya.
Dur bakayım. Anne ne hızlısın be.
Ya. Gel. Bak vallahi hepsini kendi ellerimle yaptım. Şuna bak Gönül, bak bak ne güzel değil mi?
Hı hı.
Bunu bir arkadaşımın torununun üzerinde gördüm. Örneğini istedim, vermedi. Neymiş efendim? Yeminli örnekmiş. Ha ben de aldım elime şişleri, bak aynı örneği yapıverdim.
İyi yapmışsınız, elinize sağlık.
Şükran bir dur. Gelir gelmez başladın yahu. Gören de doğumu hemen sanacak. Abartma dedim ama dinletemedim kızım. Kusura bakma.
Yok canım, rica ederim, ne kusuru.
Allah Allah, ne var? Yıllardır bugünü bekliyorum ben. Tabii göstereceğim torunum için yaptıklarımı. Aa, ay hele bir doğsun. Daha babaannesi ona neler neler yapacak. Değil mi babaannesinin güzeli?
Pardon, affedersiniz.
Tebrik ediyorum anneciğim, bravo.
Ne oldu yine?
Ne demek ne oldu ya? Ya bir yalan söyledin, ortalığı birbirine karıştırdın. Yani olay gittikçe büyüyor.
Anlamadım.
Ben sana şöyle anlatayım anneciğim. Şimdi sen Metin'e benim hamile olduğumu söylüyorsun. O da tabii ki yemeyip içmeyip bunu gidip annesine babasına söylüyor. Onlar da hop soluğu İstanbul'da alıyorlar. Şimdi böyle bahçede mutlu mutlu oturuyorlar. Ve bir bakalım yanlarında bir bavul ne getirmişler. Bebek eşyası.
Ne var bunda?
Ay ne demek ne var anne ya? Delirtme beni. Ay bir an önce düzelteceksin bu durumu.
Vallahi ben hiçbir şeyi düzeltemem Gönül. Onu ancak sen yapabilirsin.
Anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok saf kızım benim. Yalanı gerçeğe çevireceksin.
Ay nasıl yapacağım anne ya?
Yani bir an önce hamile kalacaksın. Hepsi bu.
Ay kolaydı çünkü. Of.
Metin? Efe neler yapıyor? Ha? Hiç uğramıyor mu size?
Uğruyor arada bir anne.
Ne yapıyor, ne ediyor peki? Hiç mi merak etmiyorsun kardeşini oğlum?
Ya babam merak edecek bir şey yok yani. Adam aldı yürüdü. Bütün gün dükkanda çalışıyor işte.
İşleri iyi mi bari?
Kendi anlatsın.
Ha, gelsin tabii. Allah bilir onun daha haberi yoktur değil mi amca olacağından?
Aa evet ha, bilmiyor.
Oh, çok güzel geldi bu çay yorgunluğumuza. Ellerine sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Oo, Şükran Hanımlar da buradaymış.
Oğlum gelmiş, bebeğim gelmiş.
Anneciğim.
Oy.
Abartma Şükran, abartma. Kazık kadar herif hala bebeğim diyorsun. Gel lan buraya sıpa. <laughs> Ay canım oğlum.
Babacığım.
Bebeğim tabii o benim.
Aslan oğlum.
Anne yani babam da haklı, kocaman çocuk.
Ya fazla konuşma büyük birader. Al şunu mutfağa götür hadi bakalım.
Ne ki bu?
Profiterol oğlum, ne zamandır gelmiyorum. Özlemişsinizdir yemeği. <laughs>
Ben götüreyim.
Hadi yengeciğim.
Geç sen de böyle.
Hayrola? Nereden esti böyle?
Vallahi oğlum senin yüzün hürmetine gelmediler yani. Torun sevdasına işte, ne yapacaksın?
Üf, aman canım zaten kimse beni merak falan etmesin. Ne diyorsun bana torunu?
Birader gel anlaşalım ya. Amca oluyorsun.
Ne?
Oğlum amca oluyorsun.
Yok canım olmuyorum.
Vallahi oluyorsun.
Olmuyorum.
Oluyorsun oğlum.
Olmuyorum.
Anlaşalım oldu.
Gerçekten mi? Yani seni de tebrik ederim abicim. Vallahi biraz daha beklesen işimiz leyleklere kalacaktı yani. Vallahi yengecim seni de tekrar tekrar tebrik ederim. Yani bu dünyaya bir kaygısız getirmek o kadar kolay değil. Herkesin harcı değil yani. <sighs> Evet. Artık bana müsaade.
Otursana oğlum, nereye?
Babacığım gideyim ben şimdi yani yarın tonla işim var. Hem sabah erken de kalkacağım.
Aferin benim oğluma. Hadi Salih biz de kalkalım yavaş yavaş, geç oldu.
Ya anne siz nereye kalsanıza burada kocaman ev.
Polis evinde kalıyoruz oğlum.
Aa, olur mu öyle şey canım? Kalsaydınız burada gerçekten. Yani kocaman ev.
Yok kızım yok, sizin de düzeninizi bozmayalım. Hem yerimizi ayırttık biz.
Hadi. Hay Allah.
Sabah erken geliriz, hep beraber güzel bir kahvaltı yaparız.
Güzel. Ya baba oldum böyle ama şimdi ya.
Olur olur, uzatma yavrum.
Ben bırakayım sizi motorla.
Bakın Sevgi Hanımcığım, bakın bakın.
Ay gerçekten çok güzel.
<laughs>
Ay elinize sağlık. Ama boşuna zahmet etmişsiniz Şükran Hanım.
Nasıl yani, anlamadım.
Ya bunların hemen hemen hepsi mavi. Ama benim torunum erkek olmayacak.
Aa, <laughs> o da nereden çıktı şimdi?
Vallahi benim hislerim kuvvetlidir. Onun için içime doğdu, kız olacak.
İster erkek olsun ister kız, sağlıklı olsun da.
Doğru, orası öyle ama kız olacak işte.
Erkek olacak. Dün gece rüyamda gördüm ben.
<laughs> Galiba sizin üstünüz biraz açık kalmış Şükran Hanım.
<clears throat> Anneciğim sen gelip bir bana yardım eder misin?
Ha, tabii kızım.
Ay sen beni delirtecek misin anne ya?
Yine ne oldu?
Ay daha ne olsun ki? Hadi onlar bilmiyor. Sana ne oluyor? Ortada fol yok, yumurta yok.
Şşt, bağırma, duyacaklar şimdi. Gönül, sen çalışmalara başladın mı?
Başladım. Sayende 9 doğuracağım yakında.
Dalga geçmeyi bırak da elini çabuk tut.
Ay anne saçmalama ya. Çalışarak olacak iş mi bu?
E nasıl olacağını da ben anlatmayayım istersen. Bu yaşa kadar öğrenmişsindir değil mi?
Uf, anne ya.
Anne anne, ne var? Ben çocuk istiyorum.
Öf, of.
Ben geldim.
Hoş geldin canım.
Hoş geldin yavrum.
Bakın size neler getirdim.
Ne onlar Metin?
Ya şimdi ben düşündüm bu yukarıdaki odayı yani bebek odası yaparız diye. Yani öyle kendi kendime ama.
Çok iyi düşünmüşsün. Aferin oğlum.
Ya biliyorum biraz erken aslında ama yani ne yapayım işte. Şey Gönül bak renk kataloğu da aldım. İşte buradan sen artık beğenirsin onu seçeriz yani.
Tabii tabii olur.
Ya ben bir yukarı çıkayım odanın ölçüsünü falan alayım. Daha mobilya, perde falan bir sürü iş var sevgilim ya. Ha Gönül, iş yerindeki arkadaşlara söyledim. Ya çok selamları var, tebrik ettiler.
Sağ olsunlar.
Ha. Ya onlara böyle bir yemek falan veririz değil mi?
Tabii oğlum, tabii veririz. Dışarıda yapılırsa ben her şeyi organize ederim. Yeri bile bulurum.
Yaşa anneciğim.
Anne.
Ha.
Ya yeter artık ya. Metin'in ne kadar mutlu olduğunu görmüyor musun? Niye yapıyorsun bunu?
Ben görüyorum kızım da sen görmüyorsun.
Peki hamile olmadığımı öğrenince ne yapacak Metin sence?
Öğrenmeyecek ki.
3-5 ay sonra da karnıma yastık koyarım artık. Sonra bir de lahana bebek alırız, onunla idare ederiz değil mi?
Ah benim aptal kızım. Öğrenmeyecek diyorum. Çünkü sen o zamana kadar zaten hamile kalacaksın. Bu işte böylece tatlıya bağlanacak. Güven bana.
Pes artık, inanamıyorum sana.
Bak bu renk çok güzel. Bunu yapalım bebek odası.
Ben geldim canım.
Buradayım canım. Hoş geldin.
Baksana neler aldım. Kivi aldım, mango aldım. Oo.
İyi etmişsin, buraya getirsene.
Dolaba bıraksaydım.
Gel böyle sen. Gel.
Geleyim. Belki onları sevmezsin diye. Can eriği de aldım. İşte kiraz da var. Yok yok yani. Annen gitti mi?
Hı hı.
Gönül sen niye böyle giyindin böyle bu saatte?
Beğenmedin mi?
Yo yani beğendim de. Yani ne bileyim merak ettim.
Şimdi şöyle.
Hı.
Ben seni beklerken böyle bir uykum geldi, içim geçti. Bir uzanayım dedim. Hani sen gelince belki sen de uzanmak istersin. Birlikte uzanıveririz şöyle diye düşündüm.
Hmm.
Bilmem anlatabildim mi?
Hmm.
Erken çıkmış seninki.
Hı, erken kalktı, erken çıktı bugün.
Güzel, güzel. Şükran Hanım da birazdan damlar. Ben gideyim de o gelmeden kızımla bir iki çift laf edeyim dedim.
Ne e?
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Ay anne yok artık, o kadar da değil yani.
Ay ne olmuş canım? Aa, torun istiyorum, soracağım tabii.
Tamam peki o zaman şöyle oldu. Şimdi biz dün akşam yatak odasına...
Ay canım detayları öğrenmek istemiyorum, sen sonuca gel.
Sonuç şu anneciğim. Damadınızın doğacak çocuğuna saygısı varmış. O yüzden böyle bir şey asla olamazmış.
Ne demek şimdi bu?
İşte o demek.
Aa, yani onun için...
Ya?
Ay inanmıyorum. Ay vallahi bunlarda kuş kadar akıl yok. Ay kızım, üzme kendini sen, olur mu? Çalışmalarına devam et.
Ay anne şu konuyu kapatabilir miyiz artık? Yani fenalık geldi lütfen. Aa.
Tamam tamam. Tamam.